Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ukrayna hakkında konuşalım. Ha, atmosfer yoğunluğu değiştiriyor. Doğru. O da var. Ben deniz seviyesinden altı yüz, beş yüz altı yüz metre yukarıdayım burada arkadaşlar. O kadar fazla etki olmayacak. Deniz seviyesi diyelim. Tamam mı? Ee, Türkiye boğazlarını kapatacak abi. Tamam. Ee, <laughs> abi tutukla şu Putin'i. Arkadaşlar Rusya'nın yaptığı e, çok kötü bir şey. Ben yani hiç rezalet e, gidip e, Ukrayna'ya saldırma olayı. E, şahsen şahsen şey arkadaşlar. Her zaman ülkeler bir yere gittiği zaman mağdur biziz derler. Bu herkes için geçerli. Bu bir gerçek. Ee, sesim az mı geliyor? Sesim az mı? Ses nasıl arkadaşlar? Gayet iyi. Tamam, o zaman senin cihazda sorun olabilir arkadaşım. Ee, bütün ülkeler arkadaşlar bir yere gittiği zaman açıklamalar çok kolay. Mağdur biziz, bize tehdit, bize şu, bize bu, bilmem ne falan, bundan dolayı gidiyoruz. Kimse der mi ki ya daha fazla toprak istiyoruz. O yüzden verin lan anasını, vermezseniz biz alırız, böyle diyen yok. E, Putin de öyle yapıyor. Diyor ki işte bizim tehdit ediyor. İşte bizim Ukraynalılar bizim Rusları öldürüyor. Bilmem ne falan muhabbeti. Halbuki benim düşüncem bu. Tabii bu gerçek olmayabilir. Bilmiyorum. Bence e, Ukrayna muhabbeti şey. Oradan gidip toprak almak. Biz şey diyor bir de Ukrayna'ya şey diyor adam. Biz e, toprak almaya gitmiyoruz. Sadece kendimizi güvence altına almak için oradaki orduyu e, silahsız etmek istiyoruz. Ondan sonra geri çekileceğiz. Biz orada kalmayacağız diyor. Manyak mısın abicim? Oraya gideceksin, orada kalacaksın. Bu bir gerçek. Kimi kandırıyorsun sen? Yani tabii kalacaksın orada. Yani oraya gidip de orayı temizleyip geri geçmek yok ki, orada kalacaksın zaten. E, bir hani bizim Türkiye'de bir şey var. Hani elini verin diyorsun, kolunu istiyor muhabbeti var ya. O. E, Amerika Birleşik Devletleri zaten şu anda yakından izliyor artık. E, biliyoruz Biden e, e, administration ne yapacak bilmiyorum ama e, NATO NATO da tetikte şu anda. E, bence Putin orayı almaya çalışıyor. Ukrayna'yı aldıktan sonra hani bir orman yangını var ya arkadaşlar. Yavaş yavaş oraya buraya sıçrıyor ya. Öyle muhabbet. O yüzden o yangın sıçramadan onu kontrol etmemiz e, gerekiyor. Ve dünya yapıyor. Öyle görüyorum ki arkadaşlar en hoşuma giden şeyden e, bu çok hoşuma gidiyor. Irk, din, hiçbir şey, e, politik görüşler e, bir yana bırakılıyor. Bak dünyada görüyorsunuz. Herkes direkt Rusya'ya karşı. İşte bak Türkiye boğazlarını kapatıyor diyor, kapatacak falan diyorsunuz. E, NATO ülkeleri, Avrupa ülkeleri, Amerika e, Ukrayna'ya silah desteğinden veriyor. İşte finansal bankaları kapatmak, işte bilmem gaz köprüsünü kapatmak falan filan. Çin Rusya'nın arkadaşı arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız bilin. Çin'le Rusya e, kan kardeşler. Kankalar bunlar. E, biraz, biraz karışık maalesef. Umarım diplomatik bir yolla bunu çözerler. Ama şu anda öyle gözükmüyor. Şu an e, biraz ortalık karmaşa gözüküyor. Hatta gel birkaç videolarına bakalım. Gel. Ee, ne yapalım? Türkçe yazayım. Uk. Ya bir dakika ya, şurada bir şey vardı. Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Bu da değil. Ukrayna Rusya savaşı diye yazayım bakayım. Vereceğim ekrana. Kapatalım. Ee, gaming.
Saat on altı elli sekiz, ben Devra Öner. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Rus lider Vladimir Putin Savunma Bakanlığı'na yeni bir emir verdi. NATO'dan kaynaklanabilecek olası tehditlere karşı Rus nükleer güçlerinin özel savaş görevi durumuna geçmesini emretti. Yani nükleer savaş tehlikesini masaya koydu.
Уважаемые коллеги, вы видите, что западные страны предпринимают не только недружественные действия в отношении нашей страны в экономической сфере, я имею в виду нелегитимные санкции, о которых все хорошо знают, но высшие должностные лица ведущих стран НАТО допускают и агрессивные высказывания в адрес
Sayın arkadaşlar, e, görüyorsunuz e, Batı tarafı sadece dostça, düşmanca bize davranmıyor. E, ekonomi yaptırımlara da devam ediyor tam hız. E, ve e, NATO'nun, e, NATO ülkelerinin en üst düzey e, devlet adamları e, bizimle ilgili çok sert açıklamalar yapıyor.
нашей страны. Поэтому э, приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в режим, в особый режим несения боевого дежурства.
Ben Savunma Bakanlığı'na ve Genelkurmay Başkanı'na artık Rus askerlerinin, Rus güçlerinin özel bir e, harekete geçmesini emrediyorum. Hemen geçsinler.
Evet, bunu da kamera önünde yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar, nükleer durumunda ne düşünüyorsunuz? Nükleer muhabbeti. Sizce Putin nükleer bir şey e, yapacak mı? Düşünceleriniz ne? Ben Ha yapabilir mi? Yapar tabii. Nükleer silahları var. Yapamaz demiyorum da. Aa, bence yapmaz. Çünkü yaptığı zaman Rusya artık e, haritada olmaz. Dünya haritasında Rusya diye bir yer olmaz. Herkesin kaybedeceği bir şey bu. Çok kötü oldu. Yani ciddi söylüyorum. Ortalık çok kötü karışır. Onu da bu biliyor zaten. Ee, gövde gö- gösterisi gibi bir şey. Ama aynı zamanda adam garip bir şey yani. Ben kimseye güven olmaz. Bakalım başka ne var? Başkent Kiev'i kaybedemeyiz.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski sıcak saatlerde bir kez daha kamera karşısına geçti. Rusya'nın başkent Kiev'e tüm gücüyle saldıracağını söyledi. Kiev'in kaybedilmemesi gerektiğini de sözlerine ekledi.
Особлива увага Києву. Не можна втратити столицю.
Rusya'nın askeri operasyonları devam ederken bir kez daha sosyal medyadan seslendi, gecenin çetin geçeceğini ifade etti.
Особлива увага Києву.
Rusya saldırıları sonrası başkent Kiev'de kalmaya devam eden Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski bir kez daha Ukrayna halkına seslendi, birçok şehrin saldırı altında olduğunu duyurdu.
Маю сказати абсолютно відверто. Ця ніч більш тяжкою, ніж день.
Açıkça söylemeliyim, bu gece gündüzden daha zor olacak. Devletimizin birçok şehri saldırı altında.
Ударом багато міст нашої держави.
Çernigiv, Sumi, Harkiv.
Чернігів, Суми, Харків, наші хлопці, наші дівчата на Донбасі, міста півдня України.
Adamlarımız, Donbas'taki kadınlarımız, Ukrayna'nın güneyindeki şehirler. Kiev'e dikkat çekmek istiyorum. Başkenti kaybedemeyiz.
Особлива увага Києву. Не можна втратити
Adam manyak abicim ya. Adam gerçekten lider.
столицю.
Zelenski, bu gece dayanmalıyız, Ukrayna'nın kaderi tam şu anda belirleniyor diye konuştu.
Звертаюсь до наших захисників.
Arkadaşlar nükleer savaş olsa şu anki hayatınız, şu an hayatımız nasılsa unutun yani. Bütün herkesin hayatı değişecek. Kötü yanlı.
Tüm cephelerdeki kadın ve erkek savunucularımıza söylüyorum. Bu gece düşman savunmamızı sert ve insani olmayan bir şekilde kırmak için sahip olduğu tüm güçleri kullanacak.
O yüzden umarım öyle bir şey olmaz. <laughs> Birisi yazmış hayatımız yok ki abi. <laughs> Oha. Vay be.
Bu gece sert bir fırtına olacak.
Не по-людськи. Цієї ночі вони підуть на штурм.
İşte.
Diğer yandan Ukrayna hükümeti Donbas'ta bir Rus savaş uçağı ve bir Rus helikopteri düşürüldüğünü açıkladı.
Nükleer bir şey olacağını tahmin etmiyorum ben arkadaşlar. O olay biraz değişik.
Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ise Rus hava indirme birliklerini taşıyan bir uçağın vurulduğunu duyurdu.
Bu ne? iki saat önce atılmış.
Sayın Karakuş, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bir açıklama var.
Şimdi
Ee, özür dileyerek kesiyorum. Ukrayna topraklarındaki durumun savaşa dönüştüğünü söylüyor. Nitekim
Yok mu şey e, Ukrayna Savaşı e, videoları mı diyelim? Bir tane adam vardı arkadaşlar. Bir, bir, kim bu? Bir tane e, F on altı e, pilotu. Bir sürü Rus askerlerini indirmiş. Yani Rus, Rus uçaklarını indirmiş.
Unuttum adamın ismini ya. Ha, Ghost of Kiev, ona bakalım. Türkçe yazayım da. Kiev hayalet polisi. Şey polis diyorum. Nerede çık pilot ya? <laughs> Türkçe yazalım. Valla yok. Ya abicim. <clears throat> Böyle mi yapalım? Tamam. iki nokta bir. Bu muydu?
If you've been paying attention over Russian.
Yok, öyle bir video yok. Geçelim anasını satayım. Göremiyoruz. Hmm. Hard Warrior hoş geldin dostum. Yalan haber abi. Yalan yalan. Neyse, Ukrayna Rusya savaşı videoları da ne? Ona mı bakıyor değil mi? Yeni görüntüler. Burası Kiev herhalde. Allah yardımcıları olsun ya.
Ебать, сверкает.
Şuna baksana.
У мене тут дома літають ракети. Вон.
Oha.
Полетела.
T B iki videosuna bak. Nerede T B iki videosu? Bakayım sizin için. <clears throat> Ne yazıyorum? T B iki mi yazayım? T B iki mi yazayım? Bayraktar. Ya şey yapın ya. Şeye gönderin. Neydi ismi? Discord'daki Twitch istek videosuna göndersenize, oraya gideceğim. Buraya.